Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlar. Ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz, iyisinizdir inşallah. Canlar biz kalktık sabah sabah gene iş başındayız. Sağ olsun Ali'ciğim. Çayı attın mı içine?
Çay atmadım Hatice Hanım.
Atmadım.
Sadece sobanı yaktım. Sobanın külünü aldım. Ondan sonra şuralara bahçeye bir su tuttum.
Kulüm aldı.
Betonları böyle sinek olmasın gündüz diye.
Vallahi dün ben de yudum tarhanayı yıkamadım.
Masamızı sildim böyle.
Masamı da yıkamışsın. Allah razı olsun. Eline koluna sağlık herif. Vallahi her gün yumayınca olmuyor hadi la.
Bak Hatice Hanım buralara güzelce su tuttum. Çiçeklerini suladım.
Eline koluna sağlık gördüm. Allah razı olsun. Demek ki ne biberim de olsaymış. Şöyle kızaracakmış ama. Bir tane böyle güzel kızarmış. Şu tarafında bunu yakıvermiş. Şimdi biberi pek tatlı ha. Yememize yetiyor baksana. İki tane olsun yetiyor.
Demek ki Hatice Hanım fazla dikmeye çoğu şeyi ekmeye de gerek yok. Bak ileri batlıcana bak. O batlıcan bir tane batlıcandan değil mi Hatice Hanım?
Sorma ona maşallah onu Allah verir saçak verir ya.
Değil mi?
Ya sorma.
Yani bak bir kökten
Maşallah geçenkiler büyüdü bak. 1, 2, 3. Niye yamuk yamuk olmuş?
ya
Orada bir tane. Dur. Baksana. Görüyor musun Rabbim güzel Allah'ım. Oraya yamuldular.
tavuklarımıza sularını doldurdum. Ördeğin suyunu doldurdum.
Akşam sunu verdim altına ben de.
Yemlerini verdim.
Allah razı olsun.
Ya Hatice Hanım.
Terliklerimi ıslattım.
Telliklerin ıslı. Bence o tarafı geçme, az sonra geçelim, olur mu?
Ha, ben şöyle bir bahçeyi dolanacaktım bu.
Sonra dolanalım az. Arka tarafı düzenledim.
Düzenledin mi? Benim 40 günlükleri gördün mü?
Hı hı.
Daha yeni diktim de.
Gördüm Hatice Hanım, görmen olur mu? Bak oraları güzel oldu.
Yeni diktim de daha. Aynen. 40 günlük soktum. Elim durmuyor işte, idare edin.
Bak güllerimiz büyüyor. Gelecek sene bahçeyi biraz şöyle açık dikersek güller daha güzel olur.
Aha buraya da sokmuşum. Bak elleme 40 günlük.
Hı hı.
Tamam mı? Bak buralara.
Onları sökerim, hiç kusura bakma.
Hayır. O 40 günlükler burada şey olacak. Fasulye la sokulur mu?
Hatice Hanım o çiçeklerin tepesine çöker.
Yok o döker ona hiç yok. O öyle büyü büyü. Şöyle kalıyor. Ali.
Hı hı, ben bilirim, bilirim, bilir.
Yok vallahi öyle kalıyor. Gel.
Bak görüyor musun? Bir kök biberi, bir kök Hatice Hanım. Hani çok ekiyor ya biz.
He.
Aslında çok ekmeyeceğim. Bak bir kök biber.
Diğerini. Güneş ne yapalım sen diye bak bak hala.
Bakın arkadaşlar.
Bura güneş alıyor ya bak orada dökmedi burada.
Hı hı.
Mesela buraya bir sıra biber yapalım. Şu baştan böyle. Tamam mı? Böyle baştan böyle biz.
Tamam. Yani Hatice Hanım çok ekmekle çok sebze alamıyoruz. Tamam mı?
Maşallah maşallah.
Bak şeftalimiz galiba artık o da güzelleşti üstündekiler.
Görüyor. Oo, onu Onun yeri var.
Hı.
Toplayacağım.
Ha, topla.
Aynen.
Güzelce ne yapıyorsan yerine yerleştir.
Aynen.
Şu dallarında artık kuru dallarında budayım. Geçen birkaç dalını budamıştım Hatice Hanım.
Gene bu da uzar.
Bak şuraya bir tane rüzgar poşet atmış.
Poşet. Poşet. Şunu da bu nanenin içine soktuk. Olsun, ne yapalım değil mi?
Hı hı. Ben sana bunu buraya dikme dedim ama ben dinlemedi. Ne yapayım?
Öyle mi dediydin?
Evet, onu da dikme dedi.
Onu alırım yeri geldiği zaman sen dur oraları.
Tamam, alalım onları oraya.
Gel bir şöyle bir neyimiz var neyimiz yok bir dolanalım.
Tamam, dolanalım Hatice Hanım.
Gel bakalım. Buraya Hatice.
Ha, soğan, onu mu dikelim?
Hazırladı.
Hadi gidelim o zaman.
Dur. Kalta kazma alacağız. Şimdi biraz zor.
Arkadaşlar <laughs> geçen sene bura kara bir betonudu. Tuğla. Şurası hurda yığılıydı. Bu sene hurdadan da eser koymadı böyle yemyeşil.
İyi oldu, pek güzel oldu. Ne güzel oldu.
Hatta kabaklarımız arkadaşlar, bakar mısınız? Hatice Hanım'ın kabakları. Karşı komşunun o tarafa geçti.
Hem de baksana. Olmadı olmadı kaç tane.
Bak ya.
1, 2, 3, 4 tane kabak vermiş olursa. Şu çiçeklere bayılıyorum var ya.
Burası böyle çok güzel.
Ha şu gece sefası var ya. Bunun tohumundan ekeceğim Ali'ciğim, tamam mı?
Hatice Hanım hepsi güzel. Hepsinin ayrı güzel.
Hepsi birbirine.
Kadife daha güzel. Kadife bakım istemiyor.
Kadifede şuna arada şu da bak güzel.
O da
Bunlar da test olmuyor biliyor musun öbürü gibi.
evet.
Bayağı bir gidiyor bunlar, çok güzel.
Arkadaşlar şurada bir 20 santim beton, 20 santim 30 santim toprak var.
Oo.
Onun dışında 1,5 metre betonun üstüne doğru geldi böyle. Hatice Hanım'ı bunlar da böyle kuruları kurutmaya uğraşıyor.
Oo, az kalmış. Şöyle bu kendi mi bitmiş? Çekirdekten mi bitmiş?
O kendi bitti Hatice Hanım.
4 tane domates var. Bir de şurada vardı ya, yolduydun ya. Ya gel. Asmam ne güzel oldu, görüyor musun?
Arkadaşlar
Elimden soktuğum arkadaşlar. Kendim.
asma Hatice Hanım dikmişti bunu. Telin ta üzerine çıktı. Gelecek sene burayı anlaşıldı. Yemyeşil olacak can gibi.
Aynen.
Burada <laughs> güller küçük duruyordu. Güller küçük duruyor derken boşa gitmesin dedik. Şu biber şeyleri, fidelerini komşumuz vermişti. Buraya dikiverelim. Tabii biberin bu kadar hızlı büyüyeceği
Yine de Hatice'nin el durmuş mu yine? Baksana bir.
maydanoz ekmişti bile.
Olsun, zarar olmaz. Maydanozun bir şey. Hiç bilmesek tavuklarımıza verir. Yeşil.
Değil mi Hatice Hanım?
Evet, kötü olmaz.
Arkadaşlar şöyle aynı.
Şu neymiş? Kayısı mı? Armut mu? Şu ayva da oradaki şu. Arkadaşlar.
O bence portakal Hatice Hanım. Arkadaşlar şurada Hatice Hanım gösteriveriyor hemen.
Limon mu bilmiyorum. Şey de olabilir. Neydi onun adı?
Bence bu portakal diye düşünüyorum.
Portakal ve getiremedim. Turuncu yediğimiz mandalina.
Hı hı. Olabilir.
Şu bir yer görüyor musun?
Bu sarmaşık tuttu Hatice Hanım. O gelecek sene o ayrı bir güzel olacak.
İnşallah şurada bir ot var. Onu almam lazım oradan.
Bu da o pislik otu biliyor musun?
Onun tohumu dökülürse o çok kötü olur.
Ah. Onu alayım oradan. Şu
Günaydın, hayırlı sabahlar Satı teyze. Ne yapıyorsun?
gelmedi mi Makbule abla?
Makbule ablam dün gitti. Geldi mi pazar ertesini?
Ha, iyi, ne güzel gez, iyi. İyi.
Bir çuval.
Bir çuval yetiyor mu onlara?
Ayşe
Daha kesti veriyor, yem de veriyor.
o
Yoksa kolay kolay süt vermiyorlar değil mi?
Vallahi geceleri ben sağmasam sen sağacaksın hadi.
Niye? Ben nasıl sağayım?
Sağamıyorum diyor.
<laughs>
Diyor sınayın da.
konuştuk mu sensin teyze. Burayı suladın mı?
Burayı yok.
Sulamamışım.
Su tuttum baktım sen herhalde ekeceksin diye tutmadım.
Maydanoz.
Arkadaşlar şuraya Hatice Hanım soğan fideleyelim dedi. Güzelce yeşil soğan.
Yeşillik güzel olur.
Şurada maydanoz, şu marulları içinden kırık çıkaranları yollayayım, tavuklara vereyim.
Aynen kaynar. Aynen şu kurukları.
Maydanoz güzelleşsin orada Hatice Hanım.
Şu kurukları alayım, öbürleri dursun, alayım mı?
Hı. Şimdi değil Hatice Hanım, şimdi değil.
Kova varken tavuklarımızı alalım ya.
Sonra alalım, bir kahvaltımızı ne yapalım?
Tamam.
Kahvaltı hazırlığı yapalım.
Maydanozlarımı göstereyim arkadaşlarımıza.
Arkadaşlar burayı da böyle boşaltıyorum artık. Şurada hurdalarım kaldı. Bu hurdaları arkadaşlar kullanıyorum ara sıra. Onun için bir şey yaparken. Burada çılı çırpı vardı Hatice Hanım'ın. Yaktık. Çok az bir şey kaldı. Onu da böyle şey yapacağım arkadaşlar.
Az bir şey kaldı.
Şu çırpıları da yakıp bundan sonra çılı çırpı fazla koymayacağız.
Şu sarı.
Çünkü tehlike yaratıyor arkadaşlar. Odun biraz parayla ama şey hesaplı oluyor. Bu şekilde çuvallanmış geliyor. Bu şekilde alıverdim fazlaca. Biraz daha aldım arkadaşlar, gelecek ondan sonra. Bunları da kullanıyoruz arkadaşlar. Kullanırız diye böyle kenarlara istif ediyoruz.
Bak ablamın üzümlere bak.
Bu da komşumuzun maşallah üzümleri arkadaşlar.
Maşallah. Maşallah denelerine görüyor musunuz?
Allah daha çok versin.
Aynen ne güzel arkadaşlar.
Cinsi güzelmiş.
Arkadaşlar bundan ben de diktim olursa.
Günaydın.
Aha bizim sabah gülü uyanmış.
Günaydın kızım.
Günaydın.
Günaydın.
Sabah bile.
Bu ne yiyecek, ne pişirecek?
Ne yapıyorsun kızım?
Bugün annem bir saat öncesinden mi seslenmeye başladı?
He.
Bugün erken kalktı kızım. Bugün ben çok iyi hissediyorum kendimi.
Yok kızım kalmadı. Saat kızım 8:24 geç iyi buçuk olmuş.
Ya 8'de
Her gün 9'da da
Hadi gidelim, hadi hadi, siz çok çeneye verdiniz.
8'de seslen.
Hadi ben çay suyunu koymuştum, kaynamıştır.
ne pişirek ne yiyecek?
Bilmiyorum, hadi gidelim.
Ali şu.
Bugün çok iyiyim kızım.
Allah Allah.
Akşam ben annem bir ayran içirdi.
Ayran dedim ya babama bir bidon.
Nasıl bir ayran ben de verdim.
Bir bidon ayran içirdim vallahi bir bidon.
Gülcan annen sana yaptırmıştım, bir de onu içmiştim.
Ayran vere vere adam ayran ettim.
Hadi gelin ne pişirek ne yiyekin bu. Kavunlarımı gördün mü?
Arkadaşlar Hatice Hanım böyle çam ağacının dibine kavun fidesini sokuvermişti. Şimdi iki tane böyle güzel güzel kavun yetişti arkadaşlar.
Gördün mü? Hem de hakiki kavunmuş lan o. Biri nereye yatmış tosuncuklarım. Ay kurban olsun.
Bence fazla örseleme çünkü o kökeni de zaten hastalanmış.
Şunu var ya. Neden? Kokunu hastalanmış, şunu yolacağım kurumuş değil.
Hı hı.
O şey yaptı. Ama betonun üstüne de iyi oldu. Arkadaşlar canlarım. Bugünlük videom bu kadar diyorum. Umarım videolarımı beğenirsiniz diyorum. Gelin çay çek diyorum. Hoşça kalın diyeyim. Benimle kalın diyeyim. Sizleri çok çok seveyim ve öpeyim. Kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Hoşça kalın benim canlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.